Yemeği çok yiyen adam ama bir e, depremimiz oldu.
Komutanım siz de geçin komutanım.
Bütün şehitlerimiz, ölenler nur içinde yatsın. Allah kalanlara sağlık versin. Evimiz yıkıldı ama vatanımızın içinde dimdik ayaktayız. Allah askerlerimiz nerede geldiğini bir daha sorayım ya.
Komutanım siz de şöyle alalım ya.
Bornova'dan. İzmir.
Bornova'dan. Komutanım sen nereden geldin?
Aynen İzmir Bornova.
İzmir Bornova'dan komutanlarım geldiler. İnanır mısınız? Gece gündüz yirmi dört saat harıl harıl çalışıyorlar. O erzakları dağıtıyorlar. Şu an komşunun, öbür komşunun oralara yatak getirdiler. Döşek getirdiler. Su getirdiler. Yiyecek getirdiler. Gümbür gümbür tırlarla Kahramanmaraş'a Türkiye'nin her yerinden erzak geliyor. Giyecek, yiyecek, çay, şeker. Hiç yalanım yok. On numara. Allah razı olsun bu devletimizden, bu vatanımızı severik, bayrağımızı severik. Bu vatan için varım. Ben buradan Müslüman alemine Rabbim uzun ömürler versin.
Amin.
Asker büyüklerimin, komutanlarımın ellerinden öperim. Askerler on numara bir hizmet yapıyor. Polisiyle, devletiyle, bu şu neydiler tamam, e, AFAD'ıyla Türkiye'nin her yerinden <coughs> çay getirmişler, çorba getirmişler, e, döner getirmişler, vatandaşa dağıtıyorlar.
AFAD.
Allah razı olsun, devletimiz güçlü, askerimiz güçlü. Hep dua etmek kalsın, Allah'a emanet olun.